Sporla başlayalım diyeceğim ama spor değil de aslında futbol. <laughs> Türkiye'de spor denince ne yazık ki futbol, futbol denince de spor akla geliyor. Hangi sporu yaparsanız yapın çok önemli değil ama futbolla ilgileniyorsanız ya tartışmanın içerisinde ya tartışmanın zirvesinde ya da konunun içerisinde buluyorsunuz kendinizi. Futbol böyle bir şey. Artık dünyada futbol bir sektör haline geldi. Bir sektör. Sektörden de öte boyuta geldi. Artık onu ben söylemeyeyim. Yani dilimiz varmıyor. İnsan öyle bir temennide bile bulunmak istemiyor. Manisa Futbol Kulübü, ağlayanın malı gülene yar olmaz. Bu lafı unutmayın. Tekrarlayayım mı? Ağlayanın malı gülene yar olmaz. Yani Manisa Futbol Kulübü ile ilgili Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı seçim vaadi olarak da kullanmıştı. Manisa Futbol Kulübü ile ilgili söylediklerini tekrardan söylemeyeyim. Ama iktidar olduktan sonra Ferdi Zeyrek Manisa FK'nın el değiştirmesi için diyelim, çünkü el değiştirdi. El değiştirmesi için bütün hünerlerini sergiledi. Sonunda futbol kulübü el değiştirdi. Şirket devretmek zorunda kaldı. Devrettikten sonra neler oldu? İşte Manisa Futbol Kulübü'nün bugün geldiği nokta tam da bu. Üst üste mağlubiyetler, dikiş tutamadı. Zaten taraftar olmadığı için geçmiş yıllarda da aynı şekilde sıkıntılar yaşıyordu. 5 yıl içerisinde kuruldu. Hemen Süper Liglere, Trendyol birinciliklere çıktı ama orada da patinaj çekti. Şehirde tartışma konusu olmuştu. Taraftarı var mı yok mu? Manisa Sporlar mı? Manisa FK'lılar mı vesaire. Sahip çıkılmayınca şirket takımı olarak lanse edildi ve hala şirket takımı olarak devam ediyor. Taraftar bile yok. En son Iğdır'dan gelen taraftar sayısı Manisa Futbol Kulübü'nü seyretmeye, desteklemeye giden yöneticilerden daha fazlaydı. Şimdi bunu anlattık, altını çizelim. Ha dur şunu da söyleyeyim. Kula'da Özgür Özel konuşma yaparken ne dedi? Manisa FK'ya göndermede bulundu. Yöneticiler değişti mi değişmedi mi, biliyor muydu bilmiyor muydu bilmiyorum. Ama gazeteci arkadaşlarla şöyle birbirimize baktık. Dedik ki Özgür Özel ne diyor? Çünkü Ferdi Zeyrek'in almış olduğu karar doğrultusunda kulüp yöneticileri el değiştirmişti. Tekrardan açmayalım bu konuyu. Özgür Özel dedi ki Manisa Futbol Kulübü'nün çalışanları belediyeden dedi. Özgür Özel'in söylediğini söylüyorum. <laughs> Kendimden uydurduğum bir şey yok. Yönetim el değiştirdi. MHP'li idi dediler, o gitti, yerine CHP'li dediler, o geldi. Bilmem. Özgür Özel dedi ki Manisa Futbol Kulübü'nün çalışanları belediyeden dedi. Onunla ilgili sıkıntılar var falan diye dile getirdi. Şimdi gelelim asıl söylemek istediğim mevzu.
Manisa Futbol Kulübü'ne Hakan Şapçı'yı teknik direktör olarak getirdiler. Nereden getirdiler? Önce Manisaspor'un teknik direktörü yaptılar. Ardından Manisa FK'ya getirdiler. Şimdi Hakan Şapçı çok kıymetli bir insan. Çok değerli bir insan. Ama birden oradan aldın buraya koyduğun zaman olmuyor. Yani Hakan Şapçı bu ligi kaldırabilir miydi, kaldıramaz mıydı? Ayrı tartışma konusu. Hakan Şapçı'nın geçmişteki başarısını benim tartışmaya haddim de yok, bilgim de yok. Hakan Şapçı geçmişte başarılı olan bir teknik direktör. Ama bugün Manisa FK'nın içinde bulunduğu durumda takım patinaj çekerken takımın mental sorunları ve metal sorunları varken Hakan Şapçı'yı getirdiğiniz zaman işte durum ortada. Kocaelispor maçında da Iğdırspor maçında da kendi sahasında olmadı, beceremedi. Olmayacağı belliydi zaten. Hiç olmasa adamı neden zebil ettiniz? Yani Manisa Spor'da hiç olmasa başarısı tescillenirdi. Manisa Spor gayet iyi gidiyordu. Artık amatörde mi, balda mı bilmem. Ondan sonra getirdiğiniz başka bir şey. Madem arkadaşınız, eşiniz, dostunuz, tanıdığınız böyle olurdu. Sonra ne oldu? Manisa Spor'un başında da Gencay Esendağ geldi. Manisa Spor başarılı oluyor. Şu anda görünen o. Geçen AK Parti il başkanını ziyaret etmişler. Niye ziyaret edildi? Nezaket ziyaretidir. En azından takıma destek olunması amacıyladır. Ne hesaplar yapılıyor? Ötesini, berisini, altını, üstünü, sağını, solunu bilmem. Şimdi gelelim. Spordan dedik ya. Futboldan bahsettik mi? Bahsettik. Bir de Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek seçildikten sonra basketbol takımının da, Büyükşehir basketbol takımının da maliyetinin yüksek olduğunu bahane etti. Dedi ki bu takımı bilabedel, yani bedavadan 5 kuruş para almadan verelim birine kurtulalım, hiç olmazsa masraf etmeyelim dedi ve verildi. Manisa Basket adı değişti de mi öyle oldu? Tekniğini bilmem. Manisa Büyükşehir Belediyespor'un basket takımı başkası çalıştırıyor, başkaları para kazanıyor. Yani Manisa Büyükşehir Belediyesi'nden alakası yok gibi anladığım kadarıyla. Maçlara devam ediyor. Hiç olmazsa en azından orada başarı var. Başarı var, başarı var. Ama. Şimdi soruyorum. Emre Hasgör Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin devretmiş olduğu basketbol takımının maçlarına gidiyor. Elbette ki gidecek. Ben de gidiyorum. Herkes de gidiyor. Ve kardeşim orada kırmızı kart görüyorsun. <laughs> Kırmızı kart görüyorsun Emre Hasgör. Ne sıfatla kırmızı kart gördün? Şimdi adama sorarlar. Basketbol maçının takımını protokolda mı seyrediyorsun? Taraf tribünde mi seyrediyorsun? Bilmem nerede seyredersen seyretmez. Orası da beni ilgilendirmiyor. Orada kırmızı kart gördün. Ahmet Ünsal haberde yazmış. Ne sıfatla kırmızı kart gördün? Büyükşehir Belediyespor'un şu anda başında Emre Hasgör var. Daha önce Manisaspor'un başındaydı. Orada da zaten bir başarısını görmemiştik. Burada da ne başarı gösterecek ya da oraya neye geldi, ne sıfatla geldi onu da bilmiyorum.
Hani dediniz ya Manisa basketbol takımı Manisa Büyükşehir Belediyesi'ne maliyet getirmesin diye verdik. Verdiniz peki, maçlara gidiyorsunuz. İyi, güzel, hoş. Peki orada kırmızı kart görmek ne? Ne alaka? Yani enteresan enteresan işler yapıyorsunuz. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediyeleri kazandıktan sonra Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir şımarıklığı oluştu oluşmasına. Belediyelerde de bu fark edilir. Gözle görünür bir hale geldi. Peki nereye gidecek bu? Nereye kadar gidecek? Ne olacak? Ne olmasını bekliyorsunuz? Cumhuriyet Halk Partisi'nin kazanmış olduğu belediyelere sizin zarar vermeye hakkınız var mı? Var mı? Soruyoruz ya, var mı? Yani böyle davranarak basketbol takımı maçında kırmızı kart görüyorsun. Tekrar soruyorum. Hangi sıfatla kırmızı kart gördün? <laughs> Büyükşehir Belediyespor'un daire başkanı olarak mı gördün? Başındaki yani ne diye zarar kırmızı kart gördün onu da bilmiş değiliz. Ya Emre Hasgör zaten Manisa Spor'da da çok başarılı bir başkan değildi. Hatırlıyorum o zaman kulübün parası yoktu. Hüseyin Tanrıverdi'den rica etmişlerdi. Hüseyin Tanrıverdi Ömer Üngül'ü çağırmıştı. Manisa Spor tesislerinde oturmuşlar, görüşmüşlerdi. O zaman 2 milyon mu verelim, 1 milyon mu verelim? Hüseyin Tanrıverdi bu konuda elini taşın altına sokmuştu. Hakkını teslim etmek gerekir. Hüseyin Tanrıverdi o zaman Manisa'da birinci sıra milletvekili genel başkan yardımcısıydı. Manisa'ya katkı ve hizmet sağlamak adına bayağı işler yapmıştı. Kıymeti bilinmemişti ayrı. Biz de değil mi? <laughs> O da ayrı. Yani Emre Hasgör'ün orada kırmızı kart görmesi, yani ben geldim Büyükşehir Belediyesi'ndenim, daire başkanıyım, sporun başındayım diyerek oraya geldiğiniz zaman Kiziroğlu Mustafa gibi gelirsiniz. Giderken de pe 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 derler, kırmızı kartla gidersiniz. Anlamış değilim. Anlamış değilim. Bak yılların gazetecisiyim. Niye neler oluyor anlamış değilim. Sonra Kula Belediyesi'nde bilindiği üzere Hikmet Dönmez belediyede bazı olaylar yaşanmıştı. Sonra yargıya geçmişti. Şimdi tekrar göreve geldi. Dedim ya Cumhuriyet Halk Partisi'nin şımarıklığı mı? Soruyorum. Soruyorum. Sonra belediyede bazı işler olmuştu. Tartışmalar falan filan. Sonra Hikmet Dönmez görevinden uzaklaştırıldı. Yerine Selma Hanım geldi. Selma Hanım geldi, ne yaptı biliyor musunuz? Hikmet Dönmez'in işe aldığı elemanları işten çıkarttı. Daha 4 aylık 5 aylık belediye. Yani Cumhuriyet Halk Partisi belediyelerde böyle başarı sağlayamaz. Yani parti kendi içerisinde birbirine düşmüş. Dışarıdan seyrediyor herkes. Ne oluyor diyor. Neler oluyor? Ve böyle saçma sapan şey olur mu ya? İktidarı yerel belediyelerle, yani yerelle kazanmışsın. İktidara gideceksin, genel iktidara. Bu şekilde mi gidilecek diye soruyorlar. Sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu boyutu Manisa'da değil. İzmir'de, İstanbul'da, Bursa'da, Beykoz'da, bir sürü yerde, yerde, yerde neler oluyor diye insanlar soruyorlar. AK Parti beterdi.
Cumhuriyet Halk Partisi beterden beter etti. Daha önce söylediğimi tekrarlayayım. AK Parti bir hata yapıyor, CHP 2. AK Parti 4 hata yapıyor, Cumhuriyet Halk Partisi 8. Katlayarak gidiyor. Ya nasıl beceriyorsunuz? Nasıl beceriyorsunuz? Bunu anlamak mümkün değil. Enteresan, enteresan, enteresan. Enteresan, enteresan, enteresan. Hakan Şapçı getirdiler adamı, zebil ziyan ettiler, istifa etti gitti. Ya böyle mi olması lazımdı? Neden böyle merdiven çıkar gibi ağır ağır tane tane gitmiyorsunuz da birden olsun? Olmuyor be kardeşim. Eşyanın tabiatına aykırı bu. Şimdi İbrahim Tatlıses'le Mahsun Kırmızıgül'ün sesinin arasındaki farkı size söyleyeyim de teknik olarak ne anlatmaya çalıştığımı söyleyeyim. İbrahim Tatlıses'in ses tonu merdiveni çıkar gibi çıkıyorsunuz. Bak ne zaman sesinin yükseldiğini anlayamıyorsunuz. Böylesine 3,5 oktav bir ses. Mahsun Kırmızıgül'ün sesi de merdivenden atlar gibi. Bak birisi çıkar gibi, birisi atlar gibi. Ya da merdivenden iner gibi, merdivenden atlar gibi. Mahsun Kırmızıgül belalım benim, belalım benim. Bak iki ses arasında çok büyük bir fark var. İşte Mahsun Kırmızıgül'ün sesi böyle. O yüzden bütün şarkılara oturmuyor. Ama İbrahim Tatlıses'in sesi öyle değil. Ölürsem kabrime gelme istemem. Ölürsem kabrime gelme istemem. Ve devam edip çıkışını yapıyor, gidiyor, gidiyor, gidiyor. İşte fark bu. Bir siyasi parti içinde çıkış merdiven gibi olursa rahat edersiniz. Merdiveni atlar gibi, basamağı atlar gibi giderseniz sıkıntı yaşarsınız. Söyleyeyim bak, müzikten terimler vererek anlatıyorum. <laughs> Daha nasıl anlatayım size? Turgutlu Belediye Başkanı zabıta görevlilerine şu gramajları bir denetleyin demiş. Zabıta ekipleri de yanlarına almış, sağına soluna ilgili yerlerden gramajları denetlemeye başlamış. Başta pide, sonra pazar yerleri, sonra dükkan. Rastgele giriyorlar, gramajları denetliyorlar. Doğru olan bu. Bir bakın bakalım kardeşim. Adam 1 kilo alacak yerde 800 gram veriyorlar. 200 gram hem alan zarar ediyor hem satan kar ediyor. Satanın karını 10 tane müşteri de siz düşünün. Memleket bu hale gelmiş ya. Otokontrol yok. Otokontrol yok. Yasal kontrol zaten sıkıntılı. Kimin ne aldığı, kimin ne verdiği belli değil.
Cengiz Han 44 milyon kilometre karelik bir Moğol İmparatorluğunu nasıl kontrol etmiş? Otokontrolle, korkuyla. 800 sene önceymiş. Burada 2 liraya bir malı 5 liraya sattın değil mi? Cengiz Han talimat veriyor. Sadece o esnafı değil, o mahalleyi değil, o şehri yakın yıkın. Hadi ver bakayım 5 liraya da göreyim. Komşun diyor ki bir dakikaya Cengiz Han gelir yakar yıkar geçer gider. Otokontrol böyle bir şey. Yasaları uygularsanız sıkıntı olmaz. Bugün önüme düşen bir haber vardı. Çok beğendim, çok hoşuma gitti. Bütün okullarda 3. ders Yeşilay dersi olmuş. Yeşilay dersi olması ne demek biliyor musunuz? Son dönemlerde özellikle sigara ve uyuşturucu ile ilgili öğrencilerin ya da 18 yaş altı gençlerimizin, çocuklarımızın büyük bir sıkıntı yaşadığı, dudaktan dudağa, ağızdan ağızda, kahveden kahveye, mahalleden mahalleye, evden eve konuşulup gidiyordu. Doğru mu değil mi? Onu da emniyet müdürü açıklasın be kardeşim. Sokaklarda esnafı ziyaret ediyor. <laughs> Selamun aleyküm Ahmet abi diyor. Bir de gidin bakalım okullarda bu durum nedir diye adama sorarlar Sayın Emniyet Müdürü. Yani öyle esnafı ziyaret et, başımız gözüm üstüne. Yani Gaffar Okan olmak mı istiyorsun? Ol, başımız <laughs> gözümüz üstüne. Ama bir bakın bakalım ya, Yeşilay 3. derslere ders olarak görülmüş. Yani bu memleketin asıl sorunlarından bir tanesi, yani konuşulan eğer doğruysa üzülürüz. Yani uyuşturucu, sigara, alkol bu denli had safhaya ulaşmışsa 18 yaş altı, Sayın Emniyet Müdürü üzülürüz. Sayın Jandarma Komutanı üzülürüz. Gerçekten üzülürüz. Gerçi jandarma komutanı bu konuyla ilgili kendi bölgesine has yerleri sıkı tutuyor, takip ediyoruz. Yani bu konuyla ilgili ekibi de sağlam, işi sıkı tutuyor. Kırsal alan ve kendi alanlarına ait yerlerde sıkıntı yok. Ama şehir merkezine gelen yerlerde, emniyet müdürlüğüne bakılan yerlerde duyuyoruz sıkıntı var okul önlerinde vesaire. Şimdi Yeşilay'ın çalışmasını ben bu konuda önemserim. Üçüncü ders bütün okullarda Yeşilay dersi olmuş. Yeşilay'ın ne iş yaptığı anlatılmış. Güzel anlatılsın. En azından çocukların kulağına pelesenk olur. Önemli. Gülşah Durbay belediye başkanı, bilindiği üzere belediye başkanı seçildikten sonra bir rahatsızlık yaşamaya başladı. Allah şafa adıyla şifasını versin diyelim. Çünkü ben de 3,5 aydır bel fıtığı olmuşum. Rahatsızlığım var. Bu konuyla ilgili muzdarip bir dönem yaşadım. Eşekten düşenin halinden eşekten düşen anlar. <laughs> Kadının neler yaşadığını, ne sıkıntılar yaşadığını bilmiyorum. Bakmayın burada program yapıyoruz ama ilaçlarla ayakta duruyoruz, tedavi görüyoruz. Sağ olsun İbrahim diye bir fizyoterapist arkadaş buldum. O inşallah bu işleri çözecek, iyileşmeye başlayacağız. O yüzden Gülşah Hanım'a da buradan acil şifalar diliyorum. İnşallah bir an önce görevinin başına döner. Çünkü asli olarak oy verilen Gülşah Durbay'ın belediyede hizmet vermesiyle vekaleten başında duran insanların Hizmet vermesi çok ayrı. Ha orada Yenel Yıldırım diye bir değerli dostumuz var. Yenel Hoca zaten bu konuyla ilgili Yenel abi diyoruz, Yenel dostumuz diyoruz. Yenel zaten bu konuda sağlam adamdır ha. <laughs> Yani Gülşah Başkan'ın boşluğunu dolduruyor. Yani orada bir boşluk bırakmamış ama Gülşah Başkan'ın olması insanlar ona oy vermiş. Orada görmek istiyorlar. İnşallah bir an önce sağlığına kavuşur. Biz de buradan diyelim ki sen de biraz gayret göster Gülşah Başkan. Yani o insanlar seni sevdiler. Sevdiler abi. Bu iş böyle. Bir başka programda görüşelim.